Şu videoyu biliyorsunuz. Bu videoda annem bana kombin yapmıştı. Şimdi ben anneme kombin yapıyorum. O zaman başkomutan, saygıdeğer milletvekilimiz, evin prensesi, kraliçesi, anne arı. Karşınızda annem.
Hi. Sütlü kahvemi içiyorum da.
Kamerayı biraz aşağı almam gerekecek. <laughs> Daha boyuna uygun oldu annem. Zaten normalde de kombini böyle hani kombinleri salaş, rahat, böyle chill falan yapıyor benim gibi.
Aynen.
Bugün biraz daha onu böyle modern, Pinterest karışımı bir şey kombin yapacağım. Hadi başlayalım o zaman.
Çok korkuyorum.
Şimdi korkma korkma. Şöyle bir jean var.
Abi cin demesek.
Bol. Siyah. Bunu giyeceksin. 3 harfli ortasından i var. Dur vereyim.
Onu deme, onu deme, onu deme.
Hayır. Telefon yamuldu.
<laughs> Boyum kadar cin, bakın.
Evet. Ne? Şöyle bir kazak var.
İçinden 3 tane ben girerim.
Evet, bol, salaş ve yumuşacık puf puf bir kazak bu. Sen bunları git gel, giy gel.
Git diyorum, giyip de geliyorum.
Giy gel. Evet. Koş çok. Siz benim bıttığımı gördünüz mü? Bir bıttığımla tanıştınız mı? Bakın benim bıttığıma. Anan nerede?
Ta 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 tam.
Aa, içine kahverengi giymişsin sen.
Yes.
Okey, çok çok iyi olmuş.
O kadar da bilmiyor değilim yani.
Yok, güzel güzel.
Yani bu nasıl bir şey la?
Yeni nesil. Sonra kemer takacağız şöyle kahverengi. Gayet okey. O zaman şalını değiştirip gelelim.
Evet. Kahve. Kahve karışımı.
Ben sanırım bu işi biliyorum gibi. Tatlı bir aksesuar taktım. Bu da vintage. Böyle seni biraz yükseltsin diye şöyle çizmelerimiz var. Bunlar çok güzel. Bunlar da vintage bu arada.
Diyorum. Uzadı. Çıkır çıkır çıkır. Böyle paçana kısa. Bakayım, gel bakayım. Yok lan, yine uzamadım. Bak.
Yok, bayağı uzun bence.
Yok. Ay, suratına bakabildim.
Uzun uzun. O ne demek?
Aşağıdan bakmak çok kötü oluyor. Burun deliklerini görüyorum.
Ben böyle bakıyorum.
<laughs> Gayet güzelmiş lan.
Teşekkür ederim.
Çok iyi, güzel, beğendim. Oha.
Tabii.
Bu beni çökertir.
Bu kombine bu.
500 kilo. Çok ağır oldu. Oha.
Hadi çiftliğe.
Hadi at biniyoruz.
<laughs> Hadi at binmeye.
At binmeye ama topuklar hariç. <laughs> Nice.
<laughs> Çantamız da bu. Süet. Çok güzel vintage bir çanta gerçekten. Bu da kolumuza lütfen.
Kolda şöyle takılma yok mu? Çok kadın kadın.
Bayılırım. <laughs> Biz yalayarak seviyoruz.
Ben çocuklarımı hep öyle severim. Böyle ısırarak, böyle mıncıklayarak.
Takıyorum.
Tövbe estağfurullah. Çak. Tamam.
Bence çok güzel oldu. Yani bu kadar hazırlanmışken. I see you.
Görüşmek üzere efendim.